Alfi ile okuma yazma başlıyor. Merhaba minik dahiler, ben Alfi. İkinci grubumuzun ilk harfiyle karşınızdayım. Bu harfin ne olduğunu söylemeden önce sizi güzel bir hikayeyle baş başa bırakmak istiyorum. Hazırsanız Oğuz'un otobüsü hikayesini dinlemeye var mısınız?
Oğuz okula gitmeyi çok seven bir çocuktu. En sevdiği şey ise teneffüslerde oyun oynamaktı. O gün de okula yepyeni bir oyuncak getirmişti Oğuz. Parlak, kırmızı beyaz, üstelik kapıları bile açılıp kapanabilen bir otobüs. Sınıftaki bütün çocuklar merakla Oğuz'un masasına toplanmıştı. "Ne güzel otobüs," dedi Oya hayranlıkla. "Oynayabilir miyim?" diye sordu Oktay. Ama Oğuz otobüsünü göğsüne bastırarak sımsıkı tuttu. Yüzü asıktı. "Hayır, bu benim özel otobüsüm. Kimseye vermem." Teneffüste bahçeye çıktı, otobüsünü yerlerde sürmeye başladı. Çok eğleneceğini düşünmüştü ama ne kadar uğraşsa da oyun bir türlü eğlenceli olmadı. Bir süre sonra durdu, etrafına baktı. Herkes oyunlar oynuyor ve gülüyordu. Oğuz, "Keşke birlikte oynasaydık," diye düşündü. Hemen ayağa kalktı ve koşarak arkadaşlarının yanına gitti. Otobüsü uzatarak utangaçça gülümsedi. "Oya, Oktay, ben yalnız oynamaktan hiç mutlu olmadım. Hep beraber oynayabilir miyiz?" Oya ve Oktay önce duraksadılar fakat Oğuz'un pişmanlığı her halinden anlaşılıyordu. Ve kabul ettiler. Otobüsü sırayla sürdüler. Duraklar kurdular, yolcular indirdiler. Şimdi oyun çok daha eğlenceli hale gelmişti. Oğuz için o gün okulun en neşeli günü oldu. Çünkü sadece yeni oyuncağıyla değil, paylaşmanın sıcaklığıyla da tanıştı. Ve artık ne zaman okula yeni bir oyuncak getirse şöyle diyordu: "Benimle oynar mısın?"
Paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir hikayeydi, değil mi? Acaba bu hikayenin bir de şarkısı olsa nasıl olurdu? Hadi gelin Oğuz'un otobüsü hikayesinin bir de şarkısını dinleyelim.
O, o, o. Paylaşmak çok güzel. O, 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 o. Paylaşınca daha özel. Oğuz okula gelmiş, yeni oyuncak getirmiş. Kırmızı otobüsünü kimseye vermek istememiş. Oh, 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 paylaşmak çok güzel. Oh, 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 paylaşınca daha özel.
Bahçede yalnız oynamış ama hiç mutlu olmamış. Bakmış herkes gülüyor, yaptığından pişmanmış. Oh, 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 paylaşmak çok güzel. Oh, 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 paylaşınca daha özel. Gitmiş otobüsü uzatmış, hepsi neşeyle oynamış. Artık duymayan kalmasın, hep benimle oynar mısın? Oh, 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 paylaşmak çok güzel. Oh, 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 paylaşınca daha özel.
Oo, otobüste başladı oyun. Oğuz öğrendi paylaşmayı bugün. Gördünüz mü? Paylaşmak ne kadar güzel bir şey. Oğuz yalnızken hiç mutlu olmadı. Ama arkadaşlarıyla paylaşınca oyun çok daha eğlenceli oldu. Şimdi gelin birlikte hikayede geçen kelimelere bir bakalım. Kahramanımız Oğuz. Olayın geçtiği yer okul. Ve meşhur oyuncağımız otobüs. Ve işte en sevdiğiniz oyun. Oğuz, okul, otobüs, oyun. Siz de tahmin ettiniz değil mi? Evet minik dahiler, bugün birlikte O harfini öğreniyoruz. Hemen nasıl yazıldığına bakalım mı? Hadi minik kalem ustaları, hazırsanız başlıyoruz. İşte O harfi geliyor. O. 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 Sesimizin nasıl yazıldığını da öğrendik.
Şimdi O harfinin kelimenin başında mı, ortasında mı yoksa sonunda mı olduğunu bulma zamanı. Tahtada 3 resim var. Avokado, olta ve koltuk. Hadi bakalım, O harfi bu kelimelerde nerelerde saklanmış? Unutma, O harfi bazen başta güler, bazen ortada döner, bazen de sonda bekler. Harikasınız minik dahiler. O harflerinin yerlerini doğru buldunuz. Avokadoda, ortada ve sonda. Oltada, başta. Koltukta ise ortada. Artık O harfini kelimelerin neresinde olursa olsun tanıyabiliyorsunuz. Alfi'den size kucak dolusu tebrikler. Sevgili minik dahiler, bir harfimizi daha bitirdik. Tebrikler. O harfini harika öğrendiniz. Hem dinlediniz, hem düşündünüz, hem de öğrendiklerinizi uyguladınız. Sizinle gurur duyuyorum. Bir sonraki harfte görüşmek üzere. Hepinizi kucak dolusu sevgilerle uğurluyorum. Hoşça kalın.